Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklını yitirmiş divanemiyem. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklını yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim mestanemiyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim mestanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiyem. Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.